Şampiyon Ercan'ı Yaylalı ziyaret etti. Kicboks Avrupa Şampiyonu Alya Ercan'ı, 11, Marmaris Belediyesi Gençlik Spor Kulübü Başkanı Hasan Yaylalı ziyaret etti. Terkan's Team Spor Kulüp sporcusu Alya Ercan İstanbul'da düzenlenen WAKO Avrupa Gençler, Yıldızlar ve Minikler Kickboks Şampiyonası'nda Avrupa Şampiyonluğu elde ederek Marmaris'e gurur yaşattı. Marmaris Belediyesi Gençlik Spor Kulübü Başkanı Hasan Yaylalı, Terkan's Team Spor Kulübü'nde Alya Ercan ve Kicboks Türk Milli Takım Antrenörü Terkan Ercan'ı ziyaret ederek başarılarından dolayı kutladı. Marmaris TV ekranında Ercan yeni şampiyonluklar sözü verdi.
Güzel. Bayağı biraz çaba gösterdi. Emeğimin karşılığını aldı.
Daha alacaksın inşallah. Tamam.
Evet.
Yine senden Marmaris şampiyonluklar bekliyor.
Her gün 3-4 saat antrenman yaptı.
Evet. Evet, babası ne diyecek? Nasıl hazırlandı?
Yani turnuva zaten 3 sene önce büyük bir turnuva oluyor Türkiye Şampiyonası kapsamında. Orada en yüksek puan alan gitmeye hak kazanıyor milli takıma. Hepsini orada geçti zaten. Bir 15-16 tane maç sadece orada yaptı. Bir de burada da illerde, ilçelerdeki maçlara da dahil edersek yani yaklaşık bir 40 tane maç yaptı. O şekilde gitmeye hak kazandı. Orada da işte yarı finalde Yunan'la yaptı. Finalde de İngiliz'le yaptı. Güzel bir üstün bir başarıyla hepsini eledi. Birinci oldu. Çok memnunuz.
Evet.
Emeklerimizin karşılığını aldık.
Başkanım, genç bir kardeşimiz Marmaris'e bir madalya getirdi.
Evet.
Kupa getirdi.
Peki Ali kardeşimizi tebrik ediyoruz. Bundan sonra daha devamında geleceğini umuyoruz. Aynı zamanda hocasını da babasını da tebrik ederiz. Marmaris'i ayrıca gururlandırdınız.
Sağ olun.
Başarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.